Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E46 aracınızda yapmanız gereken önemli bir şey söyleyeceğim. Bu çamurluk davlumbazı arkadaşlar.
Yok amına.
Bunu söktüm ben. Bunun diğer tarafında, yani sol tarafta, sürücü tarafında <clears throat> burada bir toprak birikmişti bayağı. Ben de burayı bugün söktüm. O toprak biriken kısmı 2 gün önce söktüm. Bugün fotoğrafı veya video kaydı alamadım arkadaşlar. Burası tertemiz çıktı. Buradan bir avuç toprak çıktı arkadaşlar. Paslatma yapmaya başlamıştı. İyice bir söktüm. Buraya bir boya attım. Temizledim. Yani size bir söküp burayı kontrol edin arkadaşlar. Özellikle sürücü tarafında bende çok fazla vardı. Burası temiz. Burada herhangi bir şey yok. Şu yukarılar falan temiz. O hafif bir toz var. Tozunu alacağım zaten şimdi. Burası arkadaşlar en yoğun olduğu yer bura. Burada bildiğiniz bir avuç toprak birikmişti. Onu temizledim. Bunu mutlaka E46 sahibi olan arkadaşlar yapsın. Yani burada yılların biriktirdiği toz, toprak kalıyor. Onlar düşmüyor. Buradan bakın su oluk yerlerini gösterebilir miyim? Şurada buradan su akıyor. Buradan su aktığı zaman onu iyice toprak haline getiriyor. Ben şöyle fark ettim. Şu kısımdan arkadaşlar, marşpiyelin bu kısmından <clears throat> yağmurlu havalardan sonra ot bitmeye başladığını gördüm. Allah Allah, bu ot nereden geliyor? Şuradan geliyormuş arkadaşlar. Burası bildiğiniz toprak olmuş. Yani ekin ek eker yani. Öyle diyeyim ben size. Ağaç bir yetiştirilirdi yani. Bayağı toprak vardı. Bir avuç attım. Siz de temizleyin arkadaşlar. Daha iyi olur, en azından çürümez. Görüşmek üzere. Kendinize bakın.